Emir, konuşmamız lazım.
Aşkım ben hisseyim. Biraz işim var babamla. Bittikten sonra hemen arıyorum seni. Feriha.
Tamam, bekliyorum.
Ne haber baba?
Ha Emir, seni Cansu ile tanıştırayım. Aslında biraz tanışıyormuşsunuz ama.
Merhaba.
Merhaba. Çıkaramadım.
Ee, şey, spor salonunda.
Ha Cansu yakın bir iş arkadaşımın kızı. Seninle tanışmak istedi. Bu yıl senin okulunda okuyacak.
Aa öyle mi? Hangi bölüm?
Ee, işletme.
İşletme.
Aslında benimki biraz baba mesleği sayılır. Babamın bir oteli var da.
Kim bilir? Belki iş arkadaşı olursunuz ha?
Neyse, sormak istediğim, merak ettiğim bir şey var mı?
Senin başka bir programın var galiba.
Aslında evet. Ama okulla ilgili seni yeterince aydınlattıysam...
Aa, tabii tabii. Çok teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
Ee, şey, ne tarafa gidiyorsun acaba? Yani benim arabam yok da bu saatte taksi bulmam da çok zor oluyor. Tam trafik saati.
Haklısın. E tamam ben bırakayım seni. Ne tarafa gidiyorsun?
Etiler'e. Eve gidiyorum.
E hadi ben de o tarafa gidiyorum.
Feriha biz çıkıyoruz kızım şimdi. Cuma trafiği beterdir.
Mehmet otogara geçecekmiş zaten. Sen kal istersen Zehra.
Yok yok kara kuzum bekler beni. Çöpü unutma ha.
Tamam anne.
Haydi kızım. Ay. Haydi hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Canım, yoldayım.
Benim de kısa bir işim var. Evden çıkacağım ama döneceğim hemen. Annemler halamları almaya gitti. Çok az vaktim var.
Ya çok sıkışıksan yarın falan görüşürüz.
Hayır. Hayır bugün.
Tamam o zaman ben şimdi bir arkadaşı bırakıyorum. Etiler tarafındayım zaten, haber veririm.
Tamam.
Kız arkadaşınla mı konuştun?
Çok mu belli oluyor?
Biraz. Ne zamandır birliktesiniz?
Epeydir.
Özel konularda konuşmayı pek sevmiyorsun galiba.
Konuşulsa özel olmazdı değil mi?
Soldan gireceğiz.
Soldan. Buraları iyi biliyorum.
Geldik sayılır zaten.
Hangi apartman?
İşte burası.
Burası.
Evet.
Ha siz aynı apartmanda oturuyorsunuz.
Kiminle?
Kız arkadaşımla, yani Feriha'yla. Tanıyor musun onu?
Aa, evet tabii tanıyorum Feriha'yı. Ya iki dakika benimle yukarı çıkar mısın? Babam babana bir şey yollamıştı da evde unutmuştum. Sana versem akşam evde babana verirsin.
Tabii tabii olur. Hadi. Bir dakika, nasıl yani?
Anlamadım.
Burası Feriha'ların değil mi?
Ha yok, e, aşağıda oturuyor Feriha.
Allah Allah. Ben yanlış hatırlıyorum herhalde.
E, gelsene. Babam yollayacağı dosyayı nereye koydu hatırlamıyorum. Aramam lazım. Geldin yani daha önce Feriha'lara.
Evet, bir kere geldim.
Zehra teyze. Zehra teyze.
Çöp var mı?
Var tabii. Bir dakika.
Feriha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.